Onun yolundan giden işte Allah dostu olduğuna inandığımız kişilerin de bu manada Allah'ın bildirmesiyle bildirdiği bir takım olaylar, haberler vardır. Şimdi Sultan Abdülhamit Han'ın kendisinden bilgi edinmeye çalıştığı bu zatı ben tanımıyorum. Siz daha iyi tanırsınız.
Hoca Şahin hiç ismini duymadım.
Evet.
Müneccim, yıldızlara şey yapıyor.
Evet, şimdi yıldızların tabii ki e, insanlar ve doğa üzerinde bir etkinliğinin olduğu muhakkak. Ama bu etkinlik mutlak böyle bağlayıcı bir etkinlik değildir. İşte e,
Onu anlatacağım ben. Yıldız konusunu anlatacağım.
e, tabii, tabii ki, tabii ki.
Yani bunu yapmak günahtır. Dine pek uygun değildir.
Yani gayipten haber verme anlamına anlamında değerlendirebileceğimiz her fiil dinen günahtır.
Günah. Tamam.
Genel kaide budur.
Onu söyleyeyim. Yani Sultan Hamit günah işlemiş.
Evet. Onu bilemiyorum. Şimdi <laughs> Allah...
Yani burada Sultan Hamit olmasa, sevmediğiniz biri olsaydı günah derdiniz değil mi?
Yok, estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi e, danışılan kişiyi ve danışan kişiyi çok iyi tanımak lazım bir şeyin günah olduğunu e, şey yapmak açısından.
Neyse, peki üstte durmayalım. Efendim, e, Sultan Hamit'ten daha fazla bu işe meraklı olan Osmanlı tarihinde, tarihinin en büyük fal, büyü, cin, muska meraklısı olan padişah üçüncü Mustafa. Efendim üçüncü Mustafa e, hatta bir söylenti vardır, ne derece doğru bilinmez, belki hoş bir benzetmedir, hikayedir. E, Büyük Frederick'ten, meşhur Alman imparatorundan e, devleti güçlendirecek falcı ister. O da işte ders verir, asker, ordu, e, ekonomi odur devleti güçlü tutan, falcı değil der. E, fakat üçüncü Mustafa'nın bir başka örneği var. Hangi anlaşmaydı unuttum. Bir savaştan sonra biz yenik çıkmışız. Düşman murahhaslarıyla, de, e, şeyleriyle, e, delegeleriyle barış anlaşması yapacak. Arşivde yayınlamıştık onun belgesini biz.
Hı hı.
Düşman delegelerinin, karşı taraf delegelerinin geçeceği yollara önceden muska gömdürüyor.
Üçüncü Mustafa yapıyor bunu.
Üçüncü Mustafa tabii tabii.
Çok ilginç.
Çünkü üçüncü Mustafa inanılmaz meraklısı şeyde. Bugün Kandilli e, Rasathanesi Kütüphanesi'nde aynı zamanda müneccim'in ofisi orası tabii.
Hı hı.
E, çok hem yıldız kitapları yani astronomi kitapları hem de astroloji kitapları var çoğu üçüncü Mustafa için.
Evet. Herhalde bu denize düşen yılana sarılır e, şeyini de değerlendirebileceğimiz bir...
Günay Hoca onları bilmiyorum, çok çok fazla merak.
Evet.
Efendim şimdi e, şu demin sözünü ettiğim havas konusu, yani gizli bilimler, bu nedir?
Hı hı. İlmi havas denilen.
Ben izin verirseniz onu bir kısaca ben bir açıklayayım şurada.
Tabii, lütfen buyurun.
Şimdi sevgili seyirciler, bu işte Ebced, Remil, Cifir, Hüddam, cin çağırma, şu bu, bütün bu işlerin temeli bir hesaba dayanır. Bir hesap sistemine dayanır. Bu hesap sisteminin ismi Ebced. Ebced nedir? Batı'nın numeroloji dediği bir kavram. Bu İbranilikte, Hristiyanlıkta hemen her dinde var. Dolayısıyla İslamiyet'te de bizde de var. Ve Türklerde de var. Temeli şu, çok basit anlatmaya çalışacağım çünkü çok karışık bir mesele, siz de bilirsiniz gayet iyi. Her harfin bir sayı karşılığı vardır. Elif birdir, B ikidir, Cim üçtür, Dal dörttür, H beştir, Vav altıdır. Böyle gider. Ve e, Bu isimler bir araya, mesela Rab kelimesi R ve B ile yazılır. R iki yüzdür, B ikidir. Dolayısıyla iki yüz ikidir. Dolayısıyla her harfin, her kelimenin bir sayı karşılığı vardır. Harflerden oluştuğu için kelimeler hepsinin bir sayı karşılığı vardır. Ee, ve bunlarla çeşitli bağlantılar yapılır. Çok karışık bir mesele. Ee, burada çünkü yıllar sürüyor, bunun araştırması bile yıllar sürüyor. Çok karışık bir mesele. Ve işte bu harf kombinasyonları, harf bileşimleriyle ve e, kelimeleri oluşturan harflerin sayı karşılıklarının e, bazı varlıkları sembolize ettiği, cin olabilir, başka bir şey olabilir, sembolize ettiği düşün, düşüncesiyle, düşüncesinden hareketle bir takım anlamlar yükleniyor bunlara. Ve e, Ebced ne işe yarıyor? İşte gene derinine girmeyelim, tarih düşürmeye yarıyor efendim ama fala ve cin işlerine de yarıyor.
Evet.
Gelecekten, daha doğrusu yaradığına inanılıyor. Şimdi yarıyor, ediyor falan filan derken hüküm vermeyelim, şey değil, yapılmış bunlar.
İnanılıyor. Hı hı, hüküm vermeyelim. Hı hı.
Ve bundan hareketle üç büyük ekol gelişmiştir. Biri Remil dediğimiz ekoldür. Remil eski Arap kaynaklı bir e, uygulama, inanç sistemi. Şurada bir eski Remil el yazmasının e, kopyasını getirdim. Bu büyüktü, fotokopisi, e, orijinalini taşıyamadım. Arkadaşlar görüyorlar mı acaba? Bu nokta ve çizgilerden oluşan bir sistem. Ama temelde gene ebced var, görüyorsunuz. Noktalar, çizgiler. Şurada daha net gözüküyor, pardon. Şöyle görüyorsunuz. Bu nokta çizgilerin ebced temelinde yan yana gelmesine, e, gelmesinden hüküm çıkartılıyor. İşte ne olacak, ne bitecek, gelecekte ne olacak? Bir başka sayfa göstereyim. Burası yazı. Burada bakın hep noktalardan yapılan bir şey. Efendim gene noktalar. Bu nokta çizgiler şurada görüyorsunuz. Harfler, e, ebced karşılıkları. İşte sonra daha gelişmiş şeyler çıkıyor şurada görüyorsunuz. Geleceği şey yapıyor. Bu remil dediğimiz önce kumda yapılmış, kıta Arabistan'ında bunlar kum üzerinde yapılmış. Sonra kağıda dökülmüş bir e, geleceği öğrenme, hatta değiştirme metodu. Ha, bunun bir diğeri, bir ileri aşaması cifir dediğimiz mesele. Cifir gene ebced temelli, yani matematik temelli, efendim e, rakam sayı kombinasyonlarından yorum yaparak gelecekte ne olacağını önceden öğrenmeye çalışıldığına inanılan bir sistem.
Hı hı.
E, şu bir cifir kitabı, hatta arkadaşlar gösterebilirlerse bazı cifir resimleri vermiştim cifir yazmalarından. Bu eski bir cifir kitabı, işte görüyoruz ekranda.
Ee, çok çeşitli manaları var. Her sembolün bir uygulaması vardır burada. Şifre şeklinde gösterilir. Böyle devam edecek bu resimler şimdi. Cifir dediğimiz şey şu, bu. Ee, çok zor, meşakkatli bir şey. Ee, öteki resmi gösterebilirsek arkadaşlar. Çok meşakkatli, güç e, ve öğrenilmesi en zor bilimlerden biri olduğu söyleniyor. Öteki resimleri bulamadılar. Ben şuradan göstereyim Cifir kitabından. Şöyle. Evet. Bunu da geçelim. Mesela orada kılıç var. Kılıç bir semboldür. Şimdi onları burada açıklamaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir çeşit tören bu, seremoni. Zaten İslami e, büyü veya cin meselesiyle e, Batı dünyasındaki bu konular arasındaki en büyük fark, Batı'da bu işin grupla, bizde tek başına yapılmasıdır. Görüyorsunuz böyle çizimleri, duaları, her şeyini anlatıyorlar burada. Cifir bu. Cifir ne işe yarar? Cifirin temeli efendim e, gelecekten haber vermektir. Fakat çok enteresan bir şey bu. E, eski dönemde kal- yaşamış olan birçok önemli ismin, tarihçi, edebiyatçı, alim, şu bu, e, kendi el yazısı kitaplarda hep böyle cifir sembolleri var. Hepsi uğraşmış bu işle. Mesela bir el yazması getirdim. E, bir dini şiirler e, antolojisi gibi bir şey yazmışlar böyle şeyleri. Şiirler şunlar bunlar görüyorsunuz. Fakat abi bir sayfayı çeviriyorsunuz, cifir var burada. Yazan da bir dönemin meşhur bir hafız ve bestekarıdır on sekizinci yüzyılda. Burada cifir çıkıyor karşınıza. Gene sayfaları çeviriyorsunuz. Arada böyle cifirle efendim birçok sayfalar çıkıyor şeylerde. Ve cifir duaları buyurun. Şurada gene bir takım cifir şeyleri yazılmış altta. Çok merak salmış adamlar bu işe.
Evet. İlginç bir konu, ilgi çekici bir konu.
Ama bu bayağı ciddi bir şey istiyor. Çünkü bu bir yüksek matematik gibi bir şey.
Aynen öyle.
Bilgisayar matematiği gibi. Bir başka örnek getirdim efendim. Bu bir on sekiz sonu, pardon on dokuz ortalarında hazırlanmış bir cifir varağı, yaprağı yani. Şurada gördüğünüz şekillerin hepsi bazı varlıklarla temas edip e, ve Ebced sistemini kullanarak gelecekten haber vermeye yarıyor.